Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bugün sizler için çok güzel bir tarifle karşınıza geldim. Cevizli ev baklavası yapıyoruz. Evet, duydunuz, cevizli ev baklavası. Arkadaşlar dilerseniz hep beraber malzemelerimize şöyle bir bakalım. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir kabartma tozu, bir çay bardağı yoğurt, bir yumurta, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. Bu hamurumuz yine kulak memesine yakın bir hamur olacak. Dilerseniz hep beraber tarifimizin yapımına başlayalım. Hemen sıvı yağımı ilave ediyorum. Sonrasında sütümü, sonrasında hemen yoğurdumu, daha sonrasında bir tane yumurtam vardı. Hemen yumurtamı, tuzumu ve sirkemi ilave ediyorum. Bunları güzel bir şekilde karıştıralım. Hemen unumuzu ilave edelim. Güzel karıştıralım. Çok güzel bir hamur elde ettik gördüğünüz üzere. Şimdi hamurumuzdan şöyle küçük küçük bezeler alıp elimin içinde yuvarlıyorum. Bütün hamurumu böyle bezelere ayıracağım. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı beze haline getirdik. Küçük bezeler oluşturduk. Toplamda verdiğim tarifte tam olarak yirmi beş tane küçük beze çıktı. Şimdi bezelerimin üstünü güzel şöyle bir bez yardımıyla kapatıyorum. Yaklaşık on beş dakika kadar dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, bezelerimizi yaklaşık on beş dakika kadar dinlendirdik. Hemen kenara alıyoruz. Şöyle un ve nişasta birer bardak, çay bardağı karıştırdım. Şimdi şuradan hemen beş tane beze alıyorum. Şöyle nişasta karışımımı döküyorum. Bezelerimi şöyle bir oklava yardımıyla açıyorum.
Evet, açtıktan sonra kenara alıyorum. Tabi üzerine biraz nişasta döküyorum. Tekrardan diğerini açıyorum. Elimi şöyle düzeltiyorum. Hemen onu da şöyle diğer bezemin üstüne bırakıyorum. Tekrardan elimle düzeltiyorum ve açıyorum. Açtıktan sonra bunu da diğer bezemin üstüne alıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar beş tane açmıştım. Açtıktan sonra tekrardan nişasta döküyorum ve güzel hep beraber açıyorum. Evet, son bezemi açıyorum şimdi arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, diğer bezelerimi açtım, kenara aldım. Bu da zaten son katı, yani üst katı olacak. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Hemen bu yufkamı dörde katlıyorum. Şöyle kenara alıyorum. Arkadaşlar şimdi yuvarlak bir tepsi aldım. Hemen yufkamın bir tanesini şu şekilde yerleştirdim. Kenarları içe gelse hiç önemli değil. Şimdi tekrardan bir tane yufkamı daha alıyorum. Şöyle iç kısma bırakıyorum. Sonrasında iri kıyılmış cevizim var. Şöyle serpiştiriyorum. Tekrardan bir yufka alıyorum. Tekrardan kat kat ceviz yani katlarına koyacağız. Diğer yufkamı alıyorum. Ben bunların hepsini aynı boyutta açtım. Tekrardan ceviz veriyorum. Cevizi ne kadar bol kullanırsak tatlımız o kadar güzel olacaktır arkadaşlar. Evet. Şöyle elimle düzeltiyorum. Dinlendikten sonra tekrardan böyle tepsimize dizerek üstüne son cevizini veriyorum. Son olarak arkadaşlar üç bezeden açtığım üst kapağını hemen tepsime yerleştiriyorum.
Evet, son kapağı da koyduktan sonra şöyle elimle yanlardan düzeltiyorum. Şimdi kesim işlemine başlayalım. Ortadan önce ikiye ayırıyorum. Şimdi arkadaşlar ben şöyle kestikçe size şeklini göstereceğim. Evet arkadaşlar, kesmemizi bitirdik. Şimdi üzerine eritilmiş tereyağım var. Hemen şöyle döküyorum. Evet, gördüğünüz üzere tereyağımızı da ekledik. yüz seksen derece fırında yirmi beş dakika kadar pişirmeye gönderelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere baklavamız gayet güzel pişti. Fırından çıktı. Şimdi baklavamın soğumasını bekleyeceğim. Şerbetim sıcak, baklavam soğuk olacak. Evet arkadaşlar, baklavamızı tamamladık. Güzel de bir süsleme yaptık. Şerbetini verdik. Şerbetimiz bilindik bir şerbet. Hemen hemen herkesin bildiği bir şerbet. dört su bardağı toz şeker, beş su bardağı su, bir iki damla limon. Ben böyle arkadaşlar süslemeyi tercih ettim. Dilerseniz sizler süslemeyebilirsiniz de. İnşallah yaptığım tarifi beğenmişsinizdir. Eğer ki tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup bildirim seslerini açmayı unutmayınız. Hoşça kalın, kolayca paylaşımlarda kalın.